Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, günaydınlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım ve sizlerle olmaktan gerçekten de çok mutluyum arkadaşlar. Bugünün desteleri, daha doğrusu kitap ve deste var. Beyaz desteği istemişsiniz arkadaşlar. Beyaz desteğe istek olduğu için onu kullanıyorum ve cevaplar kitabımızdan da bir sayfa seçeceğiz. Bakalım bugünün mesajları nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Yine her zamanki gibi burçlar üzerinden gideceğiz ve cevaplarımızı alacağız. Aynı zamanda şu anda beni yeni seyreden arkadaşlarım varsa, bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet. Evet, sabah açılımları. Sabah açılımlarına niyet ediyorum. Her burç için en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet, koçlar için gelmesi gereken mesaj bakalım neymiş? Koç burcu. Diyor ki bakın sevgili koçlar, mevcut ilişkin romantik bir döneme giriyor. Aşk, romantizm, sevda ve tutku dolu bir hayat yolda seni bekliyor dedi. Çok güzel. Evet. Mevcut ilişkinizde sanki daha iyiye giden bir durum var arkadaşlar. Romantizm, aşk gündemde, çok güzel. Bakalım kitabımız ne diyor koçlar için? Biraz ısrar işe yarayacak dedi bakın. Yani bir konuda sanki biraz ısrarcı olmanız gerekiyor. Evet. Boğa burcundayız. Sevgili boğalar için gelmesi gereken mesaj bakalım neymiş? Boğa arkadaşlarım. Evet, boğalar <clears throat> için mesajımızı okuyorum. Sorduğun sorunun cevabı hayır. İleride bu konunun olmamasının senin iyiliğine olduğunu anlayacaksın diyor bakın. Yani şu anda kafanızı kurcalayan neyse, o düşünceniz neyse arkadaşlar, belki olmasını çok istiyorsunuz ama sonra da sanki sizin için bu durum hayırlı değil, sonra da iyi ki olmadı diyeceksiniz bakın. Yani olması belki size hayır getirmeyecekti, bunu anlayacaksınız diyor. Evet, güzel cevap. Bakalım kitabımız ne diyor? İşi sonuçlandırmak için ısrarlı ol dedi bakın sevgili boğalar. Biraz o işi sonuçlandırmak için sanki ısrar etmeniz gerekiyor.
Evet, İkizler Burcu'ndayız. Sevgili ikizler, bakalım size mesaj olarak ne geliyor? İkizler Burcu, şöyle seçtik kartımızı. Diyor ki, merak ettiğin konuyla ilgili ilahi mesajın içindeki çocukla iletişim kurup onunla barışman ve ona gerekli şefkati verip en güzel enerjiler ile kucaklaman yönünde. Evet, içimizdeki çocuğu bazen unutuyoruz arkadaşlar. Tabii aslında o biziz. Ama biraz daha böyle o çocuğu unutmamak, biraz daha şefkat göstermek gerekiyor sanki bakın. Evet. Kitap ne diyor bakalım İkizlere? Bu fırsat tekrar ele geçmez dedi. Yani hayatınızda şu anda bir fırsat yakaladıysanız bulunmaz bir fırsat gibi bunu değerlendirin. Evet. Yengeçlerdeyiz sevgili yengeçler için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Yengeç Burcu. Diyor ki bakın, merak ettiğin konuyla ilgili ilahi mesajın içindeki çocukla iletişim kurup onunla barışman ve ona gerekli şefkati verip en güzel enerjilerle kucaklaman yönünde. Evet, içimizdeki çocuğu unutmayalım arkadaşlar. Tabii o da biziz aslında. Ona şefkat, ona sevgi göstermek sanki iyi olacak. Evet. Bakalım kitabımız ne diyor? İşi sonuçlandırmak için ısrarlı ol dedi bakın. Evet, bir şeyleri sonuçlandırmak için sanki biraz ısrar etmeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Evet, Aslan burcundayız. Aslanlar için bakalım gelmesi gereken mesaj nedir? Aslanlar bakın diyor ki, umudunu yitirme çünkü umut mucizeler için bir kanaldır diyor bakın. Evet, güzel bir mesaj. Evet, umudunuzu yitirmeyin. Belki bir konuyla alakalı umudunuzu yitirmişsinizdir ama tam da o umudunuzu yitirdiğinizde aslında mucizeler çıkıyor bakın. Evet, bakalım kitap ne diyor aslanlara? Adımlarını dikkatli at dedi bakın. Bir uyarı gibi. Hani bir konuyla alakalı sıkıntılı bir durum varsa hayatınızda şu anda adımlarını dikkatli at dedi sevgili aslan arkadaşlar.
Evet, Başak Burcu'ndayız. Sevgili Başaklar için gelmesi gereken mesaj. Başak Burcu. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Aklıma geldikçe söylüyorum. Evet. Sevgili Başaklar diyor ki, çevrendeki insanlardan, bir danışman ya da rehberden, bilge kişilerden ya da yakın bir dostundan yardım alman gerekiyor. Evet, şu anda biraz başınız sıkışıksa, bir şeylere karar veremiyorsanız, hani size rehberlik edecek, size iyi gelecek, size bir dost tavsiyesi öneriliyor sanki bakın. Evet, dostlarına danış, sevdiklerine danış diyor. Evet, Başaklar için diyor ki ödün vermen gerekecek. Yani bir konuda bugün ya da bu zaman diliminde ödün vermeniz gereken bir şey olabilir. Evet, Terazi burcundayız. Terazi burcuna gelen mesaj, gelecek olan mesaj. Bakalım nedir? Terazi arkadaşlarım için. Diyor ki bakın, merak ettiğin konuyla ilgili ilahi mesajın içindeki çocukla iletişim kurup onunla barışman ve ona gerekli şefkati verip en güzel enerjilerle kucaklaman yönünde. Bugün bu mesaj 3 kere geldi arkadaşlar. Demek ki herkesin böyle içindeki çocukla biraz iletişim kurması ve şefkat vermesi gerekiyor. Evet, bakalım kitap ne diyor? Niçin olmayacağını sıralayan bir liste yap dedi. Evet, enteresan bir cevap bu da gerçekten, bu kitabın içindeki enteresan mesajlardan biri. Hani sanki siz bir şeyi istiyorsunuz, çok istiyorsunuz ama o sizin için yararlı değil, belki hatta zararlı. Onun için onu niçin olmayacağını sıralayan bir liste yap ki kendin de inan. Hani oku, devamlı oku, bak kendin de neden olmayacağına inan diyor sanki. Evet, Akrep burcundayız. Sevgili akrepler için gelmesi gereken mesaj. Bir yudum suyumdan alacağım öncelikle. <clears throat> Evet. Sevgili akrepler, mesajınızı okuyalım bakalım. Yükselen ve ay burçlarınızı da izleyin arkadaşlar. 3 mesaj alıyorsunuz. Evet, sorduğun sorunun ve konunun cevabı ilahi planda sana evet olarak geldi diyor. Evet, şu anda düşündüğünüz soru neyse, aklınızda bir soru, bir durum varsa o sorunun cevabı evet dedi. Evet, soru cevap gibi oldu yani bu. Kitabımız ne diyor bakalım?
Çok yakından baktığın için bütünü göremiyorsun dedi akrepler. Evet, biraz geriye çekilip sanki böyle hani bir şeye bakarken gidersiniz gidersiniz o flulaşır, göremezsiniz. O yüzden biraz böyle daha geniş bir çerçeveden bakmanızı öneriyor kitap. Evet, çok yakından bakıyorsun diyor. Biraz geriye gel, ona göre bak diyor. Yani biraz geriden bak diyor bazı şeylere. Bütüne bak diyor. Evet. Devam ediyoruz. Yay burcundayız. Sevgili yay arkadaşlarım için gelmesi gereken mesaj. Yay burcu. Evet yaylar diyor ki kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan. Sonra onları yaşaman an meselesi. Evet, inanmak çok değerli arkadaşlar. Gerçekten de kalben inanırsanız her şey olur diyor bakın. An meselesi diyor. Çok güzel. Evet. Kitap ne diyor? Bu işin garantisi yok dedi. Gündeminiz ne bilmiyorum ama arkadaşlar böyle bir mesaj geldi size. Garantisi olmayan bir iş. Evet. Oğlaklardayız. Sevgili oğlaklar için gelmesi gereken mesaj nedir? Oğlak Burcu. Evet, oğlaklar. Bakın diyor ki kartınız. Affetme çalışmaları yapmalısın. İlahi mesajın ve rehberliğin kendini ve başkalarını affet ve özgürleş. Biraz üzerinizde yükler mi var? Bir şeyleri affedemiyor musunuz? Affedemezseniz özgürleşemezsiniz arkadaşlar. O yükleri sırtınızda taşırsınız. Ondan sonra da bel ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrıları olur hayatınızda. O yüzden artık bir şeyleri bırakın, affedin gitsin. Evet, güzel bir öneri. Kitap ne diyor? Vazgeç dedi bakın. Sanki bir şeylerden vazgeçmeniz mi gerekiyor acaba? Böyle net bir cevap verdi. Vazgeç artık diyor. Bir düşünün bakalım. Vazgeçmeniz gereken ne var? Evet, kovalar için gelmesi gereken mesaj. Kova burcu. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. 3 mesaj alıyorsunuz. Onlara da bakınca.
Evet, kovalara kartımız diyor ki, sorduğun konuda mükemmel zamanlama devrede. Kendine güvenerek hareket et. Tereddüt etme, erteleme ve geciktirme. Tüm ilahi kapılar bu konuda senin önünde açık diyor. Çok güzel bir mesaj. Yani size de artık adım atmak düşüyor bakın. Tereddütsüz, kendinize güvenerek o adımları atınız. Evet. Ha, enteresan bir cevap geldi yine bakın. Kitap diyor ki sadece bir kez yap. Hani ikinci bir kez yapma bunu. Bir kere yapabilirsin ama o şey neyse hayatınızda bilmiyorum. Evet. Bir kez yap dedi. Evet, balık arkadaşlarım için bakalım günün mesajları ne söyleyecek? Balık burcu. Evet, seçelim bakalım sevgili balıklar. Aa, güzel mesaj çıktı. Balık arkadaşlarım diyor ki ilahi zamanlama devrede, sen bu konuda artık tamamen hazırsın. Yani bir konuda kendinizi belki hazır hissetmiyor olabilirsin ama ilahi zamanlama devrede diyor. Yani ilahiden de aslında destek alıyorsunuz bakın. O yüzden artık hazırsın diyor. Bekleme ve adım at diyor. Evet, balık arkadaşlarım için bakalım kitap ne diyor? Durum net değil dedi. Yani şu anda kafanızı kurcalayan ne varsa bu durum şu an netleşmemiş sanki. Biraz zamana ihtiyacı var. Durum şu anda net değil diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı okuduk, değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Bugün beyaz desteği istediğiniz için onunla açılım yaptım. İsteyebilirsiniz hani bazı desteleri. Yorumlarda bakıp ben de onları kullanmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.